Ülkemizde büyük bir acı yaşanıyor. 10 tane ilimizde, büyük şehirlerimizde büyük bir depremle sarsıldık. Gerçekten can kayıpları çok yüksek oranda. İnşallah hep beraber olay yerine gidiyoruz. Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Sayın Halil Posbıyık'ın talimatıyla şu an 18 kişilik ekiple birlikte deprem bölgesi Kahramanmaraş hareket ediyoruz. 3 araç çıkacağız buradan. Yolumuz açık olsun. Sizlerden tek ricam, yollar karlı, hava şartları zorlu. İlk önce kendi emniyetimiz. Oraya gittiğimiz anda sevk idare yaparken ilk önce kendimizi düşüneceğiz. Ama bizim için umutla bekleyen insanlara da bir nevi yarasına merhem olacağız. İnşallah zorda kalmış kişileri tutarız, kurtarırız ve bölgemiz için, işimiz için, hepimiz için hayırlısı olur. Hepimize iyi yolculuklar diliyorum. Sağ olun.